Herkese merhaba. Öncelikle dışarıdan gelen sesler için baştan özrümü dileyeyim. Yine en e, ses olmayacak saatte çekmeye çalışıyorum. E, baştan özrümü dileyeyim. Hemen videoma geçeyim. E, biliyorsunuz yaz tüm sıcağıyla kavuruyor. Ben de tezime iyice yoğunlaştım. Bu arada böyle videolar çekmek, işte blogda yeni yazılar yayınlamak bana kesinlikle ilaç gibi geliyor. Şimdi Ağustos ayına başladık ve ben öncelikle Ağustos ayında kullanacağım ürünleri size anlatmak istedim. Ee, çok fazla ürünüm var. Ee, yaz sıcak ama yani bir iki tane ürünü size göstermeden e, kullanmak istemedim bu ay. O yüzden hızla başlayacağım. Ojelerden başlayacağım ilk etapta. Öncelikle bu e, Essence'in e, Sundancer isimli yirmi üç numaralı ojesini göstermek istiyorum. Bu oje eski koleksiyonlarından beş mililitrelik küçüklerden. Yani bu yaz bitirmek istiyorum. E, yaza rengi şöyle elimde de var. Yaza bence rengi çok gidiyor. Yani bu yüzden bunu listeye aldım. Bir aksilik olmazsa da bunun zaten detaylı bir yazısı, inceleme yazısı blogda çok yakında sizinle olacak. Ondan sonra bir diğer ojem bu Flormar'ın dört yüz on üç numaralı e, Vizon ojesi. Bunun da yazısı blogda var. E, bitmeye yüz tutan muhteşem bir kapatıcı özellikle. Yani tek katta kapatabilen bir e, oje. Bunu da son kez kullanacaklar listeme aldım. Bu ay kullanırım, bitiririm. Oje alışverişi gibi bir niyetim olursa da mutlaka bu renkten edinirim diyorum. Hemen hızlıca diğer oje. Kesinlikle bu ay kullanılacaklar arasında Flormar'ın, ay pardon, Pastel'in Nude serisinden Bright rengi yedi yüz elli bir numarası. Ee, şu ay dört tane, şu anda hani bu ay için dört tane bildiğim farklı davet var. Ve dedim ki <laughs> şu ojeyi koyayım da benim kurtarıcım olsun. Opaklığıyla, rengiyle falan çok güzel bir oje. Sonra bir diğeri de Flormar'ın, yani sonuncu ojem. Bu Flormar'ın dört yüz sekiz pembesi. Ben bunu neden koydum biliyor musunuz şey listeye? Çünkü içimdeki pembe <laughs> aşkı ölmedi ölmüyor. Belki en fazla bir iki kez kullanırım bu ojeyi bu ay ama yine de dedim ki ya koyayım. Çünkü pembeyi çok seviyorum. Her tonunu çok seviyorum pembenin. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ojelerimi kaldırıyorum. Saç bakım ürünüyle devam ediyorum. Saç bakımı olarak bu ay Gliss'in saç bakım köpüğünü seçtim. Hemen hemen her gün farklı bir modelle topluyorum saçlarımı. Malum hava çok sıcak. Genelde de topuza benzer bir şey oluyor. Hem topuzumu tutsun, hem biraz hacim versin, hem biraz bakım yapsın. Karma istekleriyle bu Gliss'i seçeyim dedim. Hem de böylece bu yaz döneminde işte en fazla Eylül-Ekim'e kadar bitmiş olur. Ben de kış döneminde saçlarımın kurumasını uzatan bu ürünü kullanmak zorunda kalmış olmam diye düşündüm. Bir sonraki ürünüme hemen geçiyorum.
Şimdi saçlara da baktık. Yüz temizleyicilere geçiyorum. Bu ay seçtiğim ürünüm Nivea'nın canlandırıcı temizleme jeli. Ee, bir fındık büyüklüğü kadar ürünle spor sonrası tüm teri, o sebumu, kiri her şeyi temizleyebiliyor. Banyoda kesinlikle favorim. Ee, tamam beni çok kurutuyor ama banyo sonrası bir nemlendiriciyle onun kurutma hissini almış oluyorum. Gördüğünüz gibi az var ama zaten azar azar kullandığım için bu ay listeye aldım. Yani bu ay bitirebileceğim bir temizleyici. Bir sonra bundan sonra ne yaparım? Onun sonraki aylarda karar vereceğim. Tekrar uzun bir süre almam. Yüksek ihtimalle alışveriş videomda gördünüz zaten bir temizleyici almıştım. Onu kullanmaya çalışacağım diye düşünüyorum. Bunun hemen yanına e, Nivea'nın şu bendeki bitmeyen <laughs> e, Aqua Sensation günlük nemlendirici kremini koydum. Kuru cildime derinlemesine nem vermiyor hiçbir şekilde. Ama kısa süreli yani bir şekilde anı kurtarıyor. Hani B B krem öncesi yüzüme sürebiliyorum ben yaz döneminde. Gördüğünüz gibi cam kavanozdaki üründe çok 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 az kaldığı için artık bu ay bitsin diyorum. Çok süründü bu benim elimde. Neden? Hiçbir fikrim yok. O yüzden bu ay bunu aldım. Direkt dedim bitireyim, kurtulayım şu üründen. Ee, bunların yanında da e, onu tonik gibi değil de makyaj temizleme olarak bir ürün aldım. Ee, bakalım. Bu ay tonik e, olarak bir şey seçmedim. Çünkü tonik toniğim bitmek üzere. Onu göstermek istemedim. Ee, onun yerine Lancome toniğe geçeceğimi söylemiştim. O da şu an yazlıkta değil. O yüzden onu size gösteremiyorum. Şöyle bir aldığımdan beri e, kullanamadığım bir e, üç etkili makyaj temizleyici suyu, L'Oreal'in misel suyu vardı. Yani hiç kısmet olmadı bunu kullanmak. Kullanayım da ona göre bir yorum yapayım e, ve daha diğer misel sulara geçeyim e, diye düşündüğüm için e, bu misel suyu bu ay listeye aldım. Hemen hızlıca devam ediyorum. Karşınızda göz kremim Sebamed. Ee, biliyorsunuz bu krem gördüğünüz üzere bitmiyor. <laughs> Yani düzenli kullanmama rağmen bitmediğini göstermek için bu ay listeye aldım. Hiçbir ümidim yok. Hani biter bitmez demiyorum. Çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bitmek zorunda da değil. Fakat yani çok şaşırtıcı bir şekilde bitmiyor. Onu göstermek için tekrar listeye aldım. Gelişimini hani kullanımıma göre gelişimini göstermek için biraz daha aldım bu listeye. Ondan sonra bu ay bir tane hazır maske seçtim sadece çünkü ayda bire düşürdüm bu hazır maskeyi yaz döneminde. Ev yapımı nemlendirici maskelerle idare ediyorum ayda bir sefer. Bir sefer de bu tip hazır maskelerle. Ee, işte iki haftada bir bir e, nemlendirici maske yapmış oluyorum böylece cildime. Ee, yani Bunu seçtim. Ee, bunun bir önceki ayda ya da iki önceki ayda bitenlerde görmüş olmanız lazım. Galiba geçen ayda gördüğünüz bitenlerde. Ee, bu da onun geri kalan yarısıydı. Kokusundan pek memnun olmasam da yine de dediğim gibi nemlendirmesi güzeldi. Bu yüzden listeye aldım. Hemen bu da aslında hazır da bu, <laughs> bu maske de hazır maske sayılabilir de Flormar'ın Peel Off maskesi. Ben bunu hazır maskeden saymıyorum. Yani şu anlamda saymıyorum. Bu nemlendirme özelliği yok. Tamamen derinlemesine temizlik hedefleyen bir maske. Ben bunu listeye aldım çünkü böyle iyice yorulup iyice böyle kanter şekilde spor salonundan döndükten sonra böyle bir yüzümü yıkayıp bu maskeyi üzerine uygulamak bana kesinlikle çok iyi geliyor. Çok güzel duruyor. Yüzümün her bölgesine uygulamadığım için de hani şu, e, yoğunlukta bir maskenin zaten çok uzun bir süre bitmesi mümkün değil. E, aslına bakarsanız, e, yakında bir buhar banyosu ile ilgili bir şeyler yazmayı planlıyorum blogda. E, onunla, onda da kullan. Buhar banyosu sonrasında da çok işe yarıyor. Tavsiye ediyorum bu tip maskeleri. Ama dediğim gibi ben hassas ciltli olduğum için yüzümün her bölgesinde kullanmıyorum. Yanaklarıma özellikle hiç kullanmıyorum. Detaylı olarak, e, merak ettiğiniz bir şey olursa aşağı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bu arada bu maskenin de, e, ya da şuradaki mesela üçünün de, e, detaylı inceleme yazısı blogumda mevcut. Ürünlerimden, e, ha, ürünlerim hakkında yazısı olan tüm linkleri aşağıya açıklamalar bölümüne koyacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdi geldik cilt makyajına. İstanbul'da hava berbat. Ben İstanbul dışına çıkma fırsatı bulamadım henüz. Yani çok da önemli değil. Ben öyle aman illa her yaz tatile gideceğim diyenlerden değilim. Ee, çok sıcak olduğu için bu ay sadece bir adet renkli nemlendirici koydum. Zaten bir tanelerde fondötenimin bitmiş olduğunu gördünüz. Yeni fondöten açmadım. Sadece bir adet, e, Balm Shelter'ı koydum. Bu da listemin daimi üyesi biliyorsunuz. Bitene kadar benimle olacak ki şöyle yandan durumunu da size göstermiş olayım Balm Shelter'ın. Seviyorum, memnunum. Hakkında çok konuştum. Yazısı da blogda, blogun linki de, yazının linki de aşağıda duruyor. Ee, burada yanına bir adet Sephora'nın mineral fondötenini koydum. Şöyle bir min-, minnacık mineral fondöteni koydum. Bunu neden koyduğuma gelecek olursak, bu ay dedim olur ekstra kapatıcılık isterim. Yazda çok sıcak, böyle pudralı bir, e, şekilde kapatmış olurum <laughs> diye bir düşünce sardı beni. O yüzden listeye koydum. Kullanır mıyım, kullanmaz mıyım hiçbir fikrim yok. Bunu ekstra olarak koydum. Ee, kullanırsam zaten size yorumlarımı kesinlikle büyük bir, e, şeyle söylerim. Derim ki işe yaradı yaramadı, yaz sıcağına iyi geliyor gelmiyor söylerim size. Ondan sonra geçelim. Ee, ben bu tip havalarda daha çok cilt makyajı değil de göz makyajına odaklanıyorum. Şimdi göz makyajına geçelim.
Göz makyajında bu ay size çok severek, geçen ay çok severek kullandığım bir ürünü göstermek istiyorum. Bu da e, Flormar'ın e, Pretty Intensifying maskarası. Bu maskara ile ilgili yani sizinle saatlerce konuşabilirim. Son dönemde kullandığım en iyi maskaraydı. Fırçasının rahatlığı, kıvamı, verdiği muhteşem dolgunluk. Yani kesinlikle bitene kadar favorim olacak bir maskara. Şöyle fırçasını göstereyim. Fırçası bu e, tombul yapılılardan, kıllı olanlardan. Ben plastik fırçalarla pek anlaşamıyorum. Söylemiştim bunu bir iki kez. Yani bunu o yüzden size tekrar göstermek istedim. Yazısını bloğa da yazdım bunun. Tek kelimeyle muhteşem sonuç veriyor. Bitene kadar çok severek kullanacağım. Ee, kargo maskaradan sonra bu maskaraya geçişte şunu fark ettim ki hani maskaraya verdiğim paranın bir önemi yok. <laughs> Kargoya ciddi anlamda bir para vermiştim zamanında. Ee, bunuysa geçen sene yaza başlarken ciddi bir Flormar indirimden almıştım ve hiç açmamıştım ve orada denemiştim. Ama pek denediğimi de hatırlamıyorum. Yani denemeden almam zaten. Orada denemiştim. Muhtemelen dedim volüm veriyordu bu dedim. O yüzden şimdi açtım, kullanıyorum. Bayıldım. Takma kirpik etkisi yaratıyor. Benim uzun kirpiklerimde. Üstelik çok güzel dolgunlaştırıyor. Benim sıkıntım zaten kirpiklerimin uzun fakat hacimsiz olması. Bu çok güzel dolgunlaştırıyor. Çok sevdim. İki kat uyguluyorum genelde. Bana yetiyor. Onun yanında şu lacivert göz kalemini koydum. Neden? Çünkü bu kalem yazın başında beni çok heyecanlandırmıştı. Bu yüzden bu kaleme takılmıştım. Dedim ben bu kalemi kullanırım dedim. Ama ve lakin artık eskisi kadar heyecanlandırmıyor. Ee, ve bitirmek istiyorum. Ben bu kalemin yazısını yazdım. Fakat yine de şöyle bir e, swatch'unu da size göstereyim. Böyle bir kalem. Yani yaz için tamam e, siyah alternatif iyi bir renk lacivert. Fakat ben bu kalemden sıkıldım. O yüzden bu ay bitmesini istiyorum. E, göz makyajı dedim ama araya ufak bir şey sokayım. Bu da bu Nivea'nın Matte Plus'ı. Bu ay e, dudak bakımı olarak sadece bunu aldım. Çünkü e, yani dudak bakımına ihtiyacım var. Bu yeni bir ürün. Alışveriş videomda size göstermeyi unutmuştum. Bir iki kez kullandım. E, alışveriş videomda göstermeyi unutunca artık açtım ambalajını ve bir iki kez kullandım. Şu anlık memnunum. Umarım sonuna kadar da böyle devam eder. E, renksiz bir ürün. Renkli bir ürüne ihtiyacım yok. Çünkü yani çok bana şey geliyor yaz döneminde koyu renkler ya da renkli rujlar falan. Daha çok glosslarla idare ediyordum. Ama bu ay kesinlikle çok acele bir şey olmadığı müddetçe sadece bu balmla idare etmeyi, tamamen renksiz olmayı planlıyorum. Hoş bir kokusu var, rahatsız etmiyor. Şimdilik güzel nemlendiriyor. Daha sonra bir sıkıntım olursa da zaten bu ayın sonunda ya da favorilerde bir şekilde bir yerde haber veririm size diye düşünüyorum. Kullanan varsa yorumlarını da aşağıya bekliyorum bu ürünleri. Şimdi geçelim farlara ve artık bu ay kullanacağım ürünleri bitirelim.
Farlara geçince kamerayı elime aldım. Çünkü buradaki ışık, çektiğim ortam yeterince bana e, her şeyi, her istediğimi yapabilme imkanı sağlayamıyor maalesef. Bir de malum sesten kaçmaya çalışıyorum videonun başından beri mümkün olduğunca. O yüzden dedim ki farları bu ışıkta şu pozisyonda daha rahat size gösterebilirim. İlk göstereceğim şu ortası açılmış acı kahve far. Şöyle sadece parmağımı bastırıyorum. Ve görüyorsunuz rengini. Yani sürtmedim, sadece tamponladım parmağımı. Ve herhangi bir parmaklarımda herhangi bir baz da yok. Muhteşem bir acı kahve. Ben bunu ne yapıyorum? Geçen ayda yaptığım gibi kirpik diplerime uyguluyorum ve çıkıyorum. <laughs> İşime çok yarıyor. Bu anlamda zaten dibi öyle açıldı yani bunun. Ee, bu anlamda bu ayda rahatlıkla kullanabileceğim bir ürün. Sonra yanına şu aynı, bu ikisi aynı şeydendi. Flormar'ın eski altılı far paletlerinden de, aynı kahverengi tonlarındandı. Bu fil dişi farı yine aynı şekilde bakın tamponladım. Şöyle bir renk. Gördüğünüz gibi dedim ki ben bunu rahatlıkla kullanırım, artık sıra buna geldi. Bunu da kullanayım ve diğer biten farlarımın yanına bu da gitsin dedim. Son olarak da nedense canım bu pembe farı da eklemek istedi. <laughs> Biliyorsunuz pembeye olan zaafımı. Bu pa gördüğünüz gibi bu far toz toz oluyor. Toz toz olduğu için böyle parmağımla da uygulamadığım için fırçayla aldığım zaman biraz ziyan oluyor. Yani bitsin. Elimde çok far var. Gördüğünüz gibi bu üç rengi bu ay kullanacağım.
Şöyle bir toplu görüntüyle veda etmek istedim size. Ağustos ayında kullanmayı planladığım ürünler böyleydi. Bakalım bunların hangisi bitenlerde, hangisi favorilerde karşımıza çıkacak. Ben de bilmiyorum inanın. Ee, umarım iyi bir ay olur Ağustos ayı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.